Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi duşa gireceğim arkadaşlar biraz sonra. Ama o arada benim bir şeyler hazırlamam lazım. Tepsiyi çıkartabilirsem arkadaşlar. Ne koyacağız ki? Buna da eee, kahveleri öbür tarafa koyuyoruz da buna da bir dursun bakalım. Şimdi arkadaşlar çerez koyacağım. Şu kurabiye. Şunlar da kahvaltı tabaklarını koydum buraya. Nasılsınız, iyi misiniz? Güzel bir e, eşimi şimdi uğurladım bayram namazına. Geç kalmamıştır herhalde. Saat altı, altıyı on geçe. İnşallah geç kalmamıştır. Ütüsünü yaptım. Kıyafetini. Ee, biraz önce yaprak sarması koydum. Pişiyor. Sabah sıcak sıcak olsun. Hani kahvaltıya böyle biraz koyarım ben diye. Ee, öyle işte arkadaşlar. Sigorta attı herhalde. Vallahi sigorta attı herhalde arkadaşlar. Tüh. Neyse karanlık maranlık böyle hazırlayayım ben. Bir bakacağım çünkü e, yemek hazır, yemeği pişiyor. Şimdi hemen e, videoyu çektikten sonra açacağım arkadaşlar. Siz artık görebildiğiniz kadar görün. Aa, olur. Şey, bayram şekerlerini koydum. Bunu açtım ben. E, kurutma çalışıyor. Bir tane bayram şekeri yedim. Üç bardak su içtim arkadaşlar. Dördüncüsü orada.
İşte makineyi falan boşalttım. Güzel bir bayrama başladık arkadaşlar. Vallahi. Tabii ben yerken bayağı ses geliyor değil mi? Kaju, badem şeyi böyle almışlar. Yani bayram hazırlığı. Ee, kuru yemiş. Dediğim gibi çocuklar böyle seviyorlar atıştırmayı. Bak ben bile şimdi attım ağzıma. Yedim arkadaşlar. Şöyle Antep fıstığı. Çiğ badem. Bu çiğ badem. Hmm. Hani böyle kırıyorsun da yiyorsun ya öyle. Ceviz. Falan filan işte. Bu sefer leblebi falan almamışım. Ama şurada şey var. Şundan. Mısır çerezi. Bundan da koyalım.
Bunu da bunun içerisine koyalım. Şimdi e, bittikçe <laughs> oradan oraya koyarız. Yarın koyarım. Yarından sonra koyarım. Ondan sonra zaten bayramda koyuyoruz. Ondan sonra gelip çıkıp yiyenler yiyor arkadaşlar falan filan. Falan filan falan filan. Şöyle kısa e, hızlı bir şekilde koymak istiyorum. Kusura bakmayın böyle sabah sabah yiyorum ama leblebi almadım. Leblebi olmuyor diye. Leblebi de almadım. Burada geçen bir şey görmüştüm ben. Onu arıyorum arkadaşlar. Kabak çekirdeği. Düzenlediğim şey çekmece var ya. Hepsi karıştı. Ha. Aa, bu kadar olur mu ya? Baksana. Düzenlemiştim ya. Allah. Bir dakika bulacağım ben onu. Vallahi çok şey, beş dakika geçti. Şöyle kabak çekirdeği biraz varmış, <laughs> ben var zannediyorum. Atmamışım da. Çekmedi de geçen temizlerken gördüm. Dedim bunu da koyuvereyim, orada durup duruyor. Şöyle kurabiye koyayım, belki can isteyen olur arkadaşlar. Aynen şöyle hazırladım ben bunu. İçeriye televizyonun önündeki sehpaya koyacağım. Oradan isteyenler alacak. Bunları da kaldıracağım. Böyle olacak arkadaşlar. Tamam. Biraz da baklava koyalım. Kahvaltıya da koyacağım. İşte böyle.
Baklavam da güzel oldu. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tabağa da baklava koyalım. Baklavalarım iyi oldu. Şimdi bir şey hazırlayacağız. Ee, neydi o? Soğuk baklava. Biraz yandı soğuk baklavanın şeysi. Hamuru. Yandı. Yandı arkadaşlar, ne yapayım? Kaç dakika oldu? Ha, dokuz dakika olmuş. Hazır olunca öyle oluyor işte, ne yapacağım? Hemen koyuyoruz. Camı açtım, burası sıcak diye. Baklavalar dışarıda kaldı. Benim hemen bir şunu açmam lazım. Sigorta attı. Kurutma çalıştığı için. Böylece bu hazır arkadaşlar. Bunu hemen ben içeriye götürüp geleceğim. Toz da almam lazım. Şöyle. Şunu şöyle koyayım. Bunu böyle. Bunu da böyle. Götürüp geliyorum arkadaşlar. Benim şeyim, çerezlerim böyle. Soğuk baklava kenarları bayağı nişasta oldu. Tepsinin <laughs> elimle alıyorum koyuyorum ya ondan. Arkadaşlar neyse önemli değil. Hemen şöyle şöyle soğuk baklava. Üstüne kakao yapılacakmış. Üstü şerbeti bunun sütlü su karışık arkadaşlar. Birazcık e, yani saatli koyduğum için yakma, yanmaması lazımdı ama biraz bu tepside yanıyor galiba. Geçen kızıma da yapmıştım. Yanmıştı. Bu da böyle bir baklava. Ondan sonra üstüne çikolata olacakmış.
Çikolata rendeleyecekmişiz. Hindistan cevizi yapacaktım. Kızım anne dedi Hindistan cevizi yapma dedi. Öyle oluyor dedi. Ben tarifte Antep fıstığı gördüm ama ben Hindistan cevizi yapmak istemiştim. Tablet çikolata arkadaşlar. Parçaları koymayayım içine değil mi? Aa, kırılıyor. Hepsi bu arkadaşlar. Finish kapış. Hazırladım. Çikolataları kaldıracağım. Bak, soğuk baklava herhalde, herhalde olur arkadaşlar. Aslında bir tadına bakmak istiyorum. Üç bardak su içtim arkadaşlar. Bir bakayım bakalım nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Vallahi soğuk baklava tadını alamadım ya. Şöyle güzel bir şey oldu ama üstüne kakao yaptım. Şey böyle baklava yandı ya, baklava birazcık iyice kızardı ya, onun tadı var.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ee, kahvaltı hazırlarken görüşelim, tamam. Kakao beni gıcık ediyor bazen, dökülüyor her yere. Bunu şöyle dökebilirsem dökeceğim içerisine. Poşete koyuyorum, dökülüyor. Kakaomuz da böyle. İsterse çocuklar e, biraz daha kakao yapsınlar. Arkadaşlar, şu an yapacağım başka bir iş. Kahvaltı tepsisini hazırlayacağım biraz sonra. Hepsi bu. Görüşürüz arkadaşlar. Kahvaltı tepsisini biraz sonra bir duş falan alacağım. Ee, ondan sonra hazırlayacağım. Bir şey var, dökülüp duruyor. Biraz sonra soğuk baklavadan da koyarım. Belki hani tadını alır. Dışarıya çıkarttık ya. Şimdi ben şunu bir e, koyayım. Kaç dakika pişti onu da bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye arkadaşlar. Oraya hazırladım. İçeriye koydum. Şimdi hemen robot hizmetçiyi çalıştıracağım. Görüşürüz. Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bir üstüm başımı giyeyim. Tekrar bir hayırlı, hayırlı bayramlar dileyeceğim size. Görüşürüz.